Tamamı kutsal. Neden? Çünkü Çal bir mezar yeri değil. Çal bir mezarın etrafı değil. Burada insanlar ibadet ediyor. Yıllardır tartışıyoruz ya, cemevleri ibadethane mi değil mi? İşte bu dağın üstünde cem yapılıyor. Cemevinin kendisi bu dağ. Bu insanlar, Tokat çok önemlidir Alevilik için. Musahipliğin, düşkünlük ceminin, düşkünlükten kaldırmanın, Türkiye'de emsali olmayan şekilde yaşatıldığı illerinden bir tanesidir. Tokat gene Alevilik için şu anlamda çok önemlidir. Resmi kayıtlara göre, bakın Ankara var, İstanbul var ama en fazla cemevi Tokat ilindedir Türkiye'de. Bu anlamda Alevi Bektaşi inanç sistemi açısından çok önemli bir yeri vardır. Ve siz 900 küsür tane ruhsat sattığınızda bunların yarıdan fazlasını Alevi köylerinin üstüne denk getiriyorsunuz. Bunu kasıtlı yapıyorsanız sizin bir probleminiz var. Çünkü diyorsunuz ki